Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birinci kanalım da var, Kahve Faslı. Oraya da sağlık ve şifa yorum açılımları yapıyorum arkadaşlar. Burç burç dinleyebilirsiniz. Videoları teker teker atıyorum. Arkadaşlar özel danışmanlık için 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan bana mesaj yazabilirsiniz. Bu yorumlar kısmında bu videoları HYP edin diye bir puan geliyor. Orada da videolara puan verebilirsiniz. Ağustos ayı tarot yorumunuzda 12 ev açılımı yapıyorum. Horoskop açılımı yapıyorum. 12 tane soru soracağım. Bakalım neler söyleyeceğim. Haydi hayırlısı. Biliyorsunuz ki Oğlak Burcu elementi toprak, niteliği Oğlak Burcu'nun öncü burçtur ve elementi de dişil enerjisi, cinsiyeti dişil enerjidir ve burada çakra olarak da Oğlak Burcu'nun kök çakrası arkadaşlar. Oğlak Burcu'nundur. Genellikle toprak grubu olduğunuz için kök çakra sizinle ilgisi olduğunu söyleyebilirim. Haydi bakalım. Buraları isterseniz biraz sardırın ya da benimle devam edin. Siz tamamıyla size ait bu taraf. Evet, bakalım Toprak Burcu birinci eviniz, dış görünüşünüz, kimlik eviniz. <laughs> Şeytan kartı sizin kendi büyük arkana kartlarınızdan kendi kartınız geldi arkadaşlar. Burada dış görünüşünüz olarak bir şeyleri keşfediyorsunuz.
Burada niyet ettiğiniz bir şeyi keşfediyor, bulmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ya da kendinizi keşfediyor olabilirsiniz bu dönemde. Burada diyorsunuz ki beklemediğiniz yeni bir mutluluk gelişiyor hayatınızda ve siz bu parıltının etkisinde ya kalacaksınız ya da parlıyorsunuz. Sizin için bu dönemde dış görünüş çok önemli olacak. Siz kendinizi keşfederken insanların gözünde de belki sizi keşfetmek isteyecekler ve parlıyor olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili şeytan kartı da burada size diyor ki evet, dışarınızda belki görünüşte parıl parıl parlıyorsunuz. İnsanlar sizi keşfetmek istiyor ama burada sizin bu size çok fazlasıyla sizi keşfederken sizin ateşinizle de yanabilirler. Sizin karmanızı çekebilirler. Özellikle ya da burada işte efendim yani belki erkek olun, kadın olun, burada özellikle tutkunuza, o ateşinize, o tutkunuzun yakıcı tarafında çok fazlasıyla tutku barındırabilirler size karşı. Size çok fazla parıltılı bir şekilde çekildikleri için bu durum size karşı çok arzu ve istekleri karşı tarafın size karşı doğurabilir diyor. Buna da biraz dikkat. Evet, bakalım arkadaşlar, Ağustos ayı sizin için yakıcı bir ay olacak herhalde. Burada para eviniz, para kaynaklarınızla ilgili sevineceğiniz, şefkatle ve sevgi dolu bir şekilde sevineceğiniz bir durum olacak. Para, burada parayla sorduğum için asası da diyor ki öyle bir yeni bir başlangıç yapacaksınız ki tutkuyla. Bu yeni başlangıç size istediğiniz hedefe ulaştığınız anda da hem sizi mutlu edecek, para konusunda da mutlu hissedeceksiniz diyor. Vay. Güzel, yeni bir iş, yeni bir proje, her şeyi alabilirsiniz içine. İlişkiler, kardeşler ve çevreyle ilgili konularla baktığımda ya birisi size doğru bir maske takıyor. Burada kendisini maskenin arkasında saklıyor. Kendini kabullenmeye geçemiyor, göstermek istemiyor. Olabilir çevrenizden bir insan burada biraz maske takıyor olabilir. Kendini burada kendi kabullenemiyor olabilir ve kendini gizliyor olabilir. Bu konu ya da kardeşleriniz arasında bazı kendini burada kabul etmeyi, beğenmediği bir yönleri, yanları olabilir. Kabule geçemediği konular olabilir. Maskenin arkasında saklayabilir. Bu diyor ki yersiz.
Parası burada diyor ki bence bu konuyla ilgili ya para dökecek, beğenmediği bir taraflarını değiştirecek her kimse, size beğendirmek için çevrenizde olan bir insan da olabilir, bayağı para harcayacak ya da bu konuyla ilgili çok gereksiz diyor resmen. Peki, bir hayranlarınız var yani çevrenizde diyebilirim Oğlak Burcu, bir bakmanızda fayda var. Aile, kök ve yuvayla ilgili konularla baktığımda yine burada aile, arkadaşlar rehberiniz olacak. Burada size bir kılavuzluk yapacaklar dedi. Ne ile ilgili baktığımda gelecek haberlerle olabilir, kıskanç insanlarla ilgili olabilir. Aile içinde sizi kıskanan insanlar olabilir. Sizin elinizdekilerinde yerinde gözü olan insanlar olabilir. Fazlasıyla nazara da aile içinde nazara gelebilirsiniz. Dikkatli olmanızda çok fazla var, gerek var burada dedi. Bu dönemde Ağustos ayında bu da aile içinde yaşayacaksınız. Kendi yerinizi, kendi alanınızı, kendi aile içindeki insanlarla korumaya çalışacaksınız. Bu aile, arkadaş, yani size çok yakın olan kişilerle size bayağı bir bu dönemde kılavuz olacaklar. Yol gösterir gibi, ders verir gibi durumlar yaşayabilirsiniz aile içinde. Evet, ilginç. Çocuklar ve aşk cinsellikle ilgili baktığımda burada statüko, yani aynı kalmak, aynı kalmak, bir döngü içinde aynı kalmak, ilerleyememek ve bu durum içinde ve belki de çocuk yapmayı düşünüyorsunuz ya da çocuklarınızla ilgili bir ilerlemek istiyorsunuz, aynı döngüden çıkmak istiyorsunuz ama maalesef ermiş kartıyla bunu aslında başarırsınız. Ermiş bilgi bir insandır, yolunu aydınlatır. Bu konuyla ilgili isteseniz çıkar ve başarırsınız. Ya siz onlara bu dönemde kılavuzluk yapıp yol göstereceksiniz çocuklarınıza. Bu durumdan onları çıkaracaksınız. Özellikle sizin bilginliğinize çok ihtiyaçları var. Ya da onlar bu yolu deneyimleyerek bu olgunluğa gelecekler. Her şekilde alabilirsiniz. Kendileri de bu deneyimi yaşayarak. Peki, günlük işleriniz ve sağlıkla ilgili konularınıza baktığımda arkadaşlar bu konuyla ilgili bir saygınlık göreceksiniz. Bir onur, saygınlık, takdir ama sağlık konusunda güzel gözüküyor ama sadece asa dokuzlusu lütfen diyor kendinizi çok fazla paralamayın, haksızlık yapmayın.
Kendinizi burada yalnız hissetmeyin. Eğer böyle bir durum içinde yalnız başıma mücadele ediyorum diyorsanız arkanızda bakın destekleyicileriniz var ve bu konuda saygınlık göreceksiniz. Evet, uğraştınız, çabaladınız, galiba bir şeyi yeneceksiniz. Sağlığınızla ilgili çok çabaladınız, uğraştınız, bir şeyi yeneceksiniz. Yani kötü belki bir sağlığınız vardı. Bu sağlığınızla çok mücadele ettiniz ama belki yalnız mücadele ettiniz. Arkanızdan izleyenleriniz oldu. Kimine göre destek vereniniz oldu, kimine göre vermeyeniniz oldu. Ama bu konulu onur yolu diyor ki burada takdir toplayacaksınız, başaracaksın diyor. Yani bu konu her neyse başaracaksın diyor. Sağlığınla ilgili uğraştığın her neyse başaracaksın. Bakalım arkadaşlar. Evet, ilişkiler, ortaklıklar, evlilik ve mahkeme ile ilgili konularınız varsa arkadaşlar bir dönüm noktasındasınız dedi. Bu dönüm noktası kimine göre bir kutlamayla, takdirle, kutlamayla olayları çözeceksiniz ve bu dönüm noktası sizin için taçlanacak. Kimine göre de burada her iki şekilde alabilirsiniz. Kimine de göre kılıç beşlisi haksızlıklar. Çok büyük haksızlıklarla kazanılan bir takdir olabilir, söyleyebilirim. Karşıdaki kişiye haksızlık yaparak kazanılan bir takdir olabilir. Kimine göre de burada haklı, doğru hak olarak kazanılmayacağını söylüyor burada. Doğru bir şekilde, yani evet siz bir dönüm noktasındasınız, bir takdir, bir kutlama yapacaksınız. Olayları çok güzel bir şekilde bu dönüm noktasında idare edip veya yöneteceksiniz ama haksız yere. Yani burada birinin hakkına girerek yapılacak bu kazanç. Yani bir mahkemeniz vardır ama burada karşıdaki kişinin hakkı verilmeyecek ya da hakkına girilerek gibi alabilirsiniz. Evet, burada baktığımda arkadaşlar aslında borçlar ve miras konusuna baktığımda diyor ki güneş kartıyla zaten rahatlıkla varsa sıkıntılarınızı halledeceksiniz. Karşınızdaki kişiyle birlik olup ondan sonra çok iyi anlaştığınız bir insanla birlik olup bu durumların üstesinden geleceksiniz. Hem de pozitif bir şekilde biraz da beklediğiniz varsa evet alacaksınız. Hakkınızı da alacaksınız çok rahat bir şekilde.
Yolculuklarla ilgili baktığımda arkadaşlar burada bir yoksulluk var. Burada eksik bir şey var hayatınızda. Kalpten mi artık bir şeyden mi birine gitmek istiyorsunuz. Belki gidemiyorsunuz. Bir yoksunluk hissediyorsunuz. Para yoksunluğu mu yoksa duygu yoksunluğu mu? Gitmek istediğiniz yeri hani beni istemiyorlar bir durum mu var? Sevilmiyorum bir durum mu var? Bir yoksunluk hissediyorsunuz ve burada asa üçlüsü bir beklenti içindesiniz. Ben elimden geleni yaptım. Hiçbir şey yapmayacağım. Bekleyeceğim diyebilirsiniz. Kimine göre de evet ben bir sıkıntım var. Bu sıkıntıyı çözmem için bu yola doğru gitmem lazım. Evet, beni yoksunluk hissediyorum. Belki paraya da olabilir. Bir yolculuk yapıp başka yere iş içinde gidebilirsiniz. Veya bir yerinden uzaksınız, ona doğru da gitmek isteyebilirsiniz. Çok büyük yoksunluk çekiyorsunuz zaten bunun. Evet, yolculukla sorduğu için gemi çıkmış. Evet, ne olursa olsun ben bulup buluşturacağım. Bu yola çıkacağım diyorsunuz. Evet, gideceksiniz. Baktığımda arkadaşlar kariyer hayatınızda ve burada çok büyük bir çatışmanın içindesiniz. Olayları yönetmekte, olayları, sorunları çözmekte, bu huzursuzluğu gidermekte çok büyük bir çatışma içindesiniz. Mücadele içindesiniz ve kolay kolay pes etmiyorsunuz. Bu mücadeleyi yaparken pes etmiyorsunuz ve kazanan siz olacaksınız. Zorlanacaksınız. O huzuru, tozu, huzursuzluğu gidermek için, çatışmaları durdurmak için, olayları güzel yönetebilmek için mücadele vereceksiniz. Ama uyumu yakalayacaksınız. Evet, daha sonra verdiğiniz mücadeleyi kazanacaksınız ve o huzuru, o uyumu yakalayacaksınız. Önce mücadele edeceksiniz ama sonunda işinizde başaracaksınız, hedefinize ulaşacaksınız. Sizin istediğiniz şekilde olacak sonra diyor. Evet arkadaşlar ve seyahatle ilgili. Arkadaşlarla bir ileri bir geri gidiyorsunuz anladığım kadarıyla. Yerinizde sayıyorsunuz bir ileri bir geri, bir tahterevalinin üstüne çıkar gibi. Dengeyi bulmaya çalışıyorsunuz. Bir ileri bir geri gidiyorsunuz. Ama bir ileri bir geri de gitseniz bir tamamlanma. Bu tamamlanma sizi mutluluğa, duygularınıza iyi gelmeye, bir araya geldiğinizde de dolu dolu her şeyle paylaşmaya, her şeyi dolu dolu yaşamaya yaşatıyor.
Evet, hayatınızdaki inişler çıkışları bir araya geldiğinizde unutuyor olabilirsiniz. Unutturuyor olabilirler gibi dolu dolu yaşıyorsunuz. O kadar mutlu hissediyorsunuz. Peki o durumları atlatıyorsunuz. Burada baktığımda tabii burası bizim endişeli, sıkıntılı evimiz, karma evimiz olduğu için, biraz tehlikeli evimiz olduğu için diyor ki bize, tabii önce kötüyü söylemek zorundayım. Burası iyi de olsa tehlikeli ev olduğu için. Evet, bir yeni başlangıç var. Bu çocuk olabilir, yeni bir iş olabilir, yeni bir evlilik olabilir. Bu yeni başlangıç döngüsü hayal kırıklığına uğratabilir seni diyor. Hani kötü olduğu için endişeye düşürebilir, sıkıntıya sokabilir. Büyük gördüğüm bir şey belki de çok büyük bir sıkıntılar, daha büyük sıkıntılara açabilir. Küs olduğun birinin ameliyat olduğunu duyabilirsin. Küs olduğun biriyle daha çatışmalar girebilirsin veya bir sağlıkla, ameliyatla işin olabilir. Bunlar endişe duyduğun, sıkıntı duyduğun durumlar dedi. Ama iyi tarafından da baktığımda yepyeni bir başlangıç, güzel, çok büyük bir kapının açılması, büyük bir şeyin başlamasına vesile olacak. Bir çocuk enerjisinde tertemiz, çocuk da yeni çocuk olabilir, düğün olabilir, evlilik olabilir. Bir büyük bir döngünün, yeni bir döngünün verdiği neşe ve bir fırsat. Bu yeni başlangıç sizi mantığınızla alacağınız bir fırsatı kapılarını açacak. Hem de çok büyük bir şekilde. Bu iyisi. Tabii kötüsünü de söyledim. Dikkat etmenizde fayda var. Baştakine. Evet, biraz tehlikeli ev olduğu için orayı kötü, iyi de gelse kötü yorumluyoruz. Arkadaşlar söyleyebilirim. Buna dikkat etmenizde sizi tehlikeye veya sıkıntıya ve endişeye düşürecek, sizi korkutacak bir durum olabilirdi gibisine. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.